Hayır, ben bir türlü hatırlayamıyorum ki.
Peki bunu nasıl tamir edeceğiz?
Uzaya gidip gerçek sıralarına bir bakarak tabii ki.
Yaşasın!
Yaşasın! Ve hazır gitmişken gezegen ismi oyunu da oynayabiliriz, değil mi?
Ama önce annenizden izin almanız gerekiyor.
<laughs> Cevap ver anne. Nick konuşuyor. Şapkadaki kediyle gezegen ismi oyunu oynamak için uzaya gidebilir miyiz? Tamam.
<laughs> Gezegen ismi oyunu oynamak için mi? Elbette ama boşlukta kendinize dikkat edin. Anlaşıldı, tamam.
Ederiz anne. Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim. Kemerler. Uzay aracı kolunu çekin.
Harika. Bu gerçekten çok güzel.
Fırlatmaya hazır olun ve 10, 9, 8, 7, 6.
Gerçek astronotlar gibi uzaya fırlatılacağız Sally.
Çok sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle. 5, 4, 3, 2, 1.
Yaşasın!
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür, şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Gidiyoruz uzaya bir oyun oynamaya, bütün gezegenlerin isimlerini bulmaya. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür. Ve uzaya hoş geldiniz.
Müthiş.
Bu gördüğünüz dünya gezegeni.
O mavi yerlerde koca koca okyanuslar.
İşte mavi gezegenimiz. Tıpkı dünyaya benziyor.
Ama makette nereye konulacak?
Evet, başka bir gezegen göremiyoruz ki.
Diğer gezegenler bizden çok uzakta.
Ama biz gidebileceğiz oralara bir çırpıda. Önce şunları bir takın da.
Uzayda güneş gözlüğünü ne yapacağız ki?
Gerçek hız tuşuna bastığımda anlayacaksınız.
Aa, olamaz!
Aa, yaşasın!
İnanamıyorum. Bu harikaydı.
Ve bu da öyle. Aa, şuna bakın, güneş ne zaman bu kadar büyüdü?
O hep bu boyuttaydı. Sadece yakınına geldik o kadar.
Hadi biz gezegenlere gidelim. Bu güneş beni biraz yaktı. Oh.
İşte şurada bir tane var.
Peki ama ismi ne?
Muhteşem fotoğraf makinem doğrultulduğu her şeyin ismini söyler.
Sağ ol kedi.
Merkür gezegeni.
Merkür gezegeni dünyadan çok çok daha küçük görünüyor. Nick, kedinin maketine koyabileceğimiz küçük bir top bul.
Şu ufacık olana ne dersiniz?
Merkür Güneş'e en yakın gezegendir. <laughs> Ne eğlenceli ama değil mi?
Peki sırada ne var? Başka bir gezegen göremiyorum.
Hadi daha yakından bakalım.
İşte şu tarafta bir tane var.
Ben sadece parlak bir yıldız görebiliyorum.
O bir yıldız değil canım, bir gezegen ama o kadar uzakta ki görünüyor boşlukta bir nokta gibi.
Onun adı ne?
Gerçek hız düğmemize basıp yakından bakalım mı?
Evet.
Evet, yaşasın.
<laughs> Haklı çıktın kedi. Gerçekten de bir gezegenmiş.
Venüs gezegeni.
Venüs oldukça sarı görünüyor.
Ve bulutlu.
Piknik yapılacak yer değil ama.
İkinci sıraya koymak için sarı bir top aramalısın Nick.
Peki buna ne dersiniz?
Çok uygundur deriz.
İlk iki gezegeni bulmayı başardınız. Geriye sadece 6 tane kaldı.
Ve bence bir sonrakini tanıyacaksınız.
Öyle mi?
Öyle mi?
Düğmeye basalım da görün.
Yaşasın!
Yaşasın! Bu dünya gezegeni.
Ah, evim güzel evim.
Mavi gezegeni bulmak çok kolay kedi. Merkür ve Venüs'ten sonra Dünya geliyor. Sırada hangi gezegen var?
Son sürat gidip öğrenelim arkadaşlar.
Yaşasın!
Kim koydu o koca kırmızı topu oraya?
Bu da başka bir gezegen olmalı.
Bir bakalım.
Mars gezegeni.
Kızıl gezegen benim en sevdiklerimden biri. Kırmızı çizgili şapkamla uyumlu oluyor çünkü. <laughs>
O zaman bu kırmızı top da Mars olmalı.
Gezegen ismi oyunu çok eğlenceliymiş.
Sırayla dizilir bak gezegenler.
Sırayla dizilir bak gezegenler. Merkür ve Venüs, Dünya ve Mars. Merkür ve Venüs, Dünya ve Mars.
<laughs>
<laughs> Ah, o da neydi öyle?
Bunlar gök taşları. Uzay boşluğunda gezinen birçok kaya vardır.
Peki ama aralarından nasıl geçeceğiz?
Bir yol gerekiyorsa uzayda, başın dertteyse eğer bir ıslık çal şey 1 ile şey 2'ye hemen hallederler. Şimdi bir kibarlık edip açar mısınız bize şu yolu? Bu şeyler çok becerikli. Önümüz açıldı.
Hey!
Biraz hızlanma vakti geldi.
Yaşasın! Hava neden bu kadar soğudu?
Güneşten ne kadar uzaklaşırsan hava da o kadar soğuyor.
Bunlar sıcak kalmanıza yardım edecektir.
Ah, teşekkür ederiz. Umarım bir sonraki gezegeni hemen buluruz.
Bana kalırsa o bizi buldu Nick.
Harika.
Muhteşem.
Jüpiter gezegeni.
Şuna bakın, Jüpiter dev gibiymiş.
Bu civardaki en büyük gezegendir o.
En büyük topu bulalım o zaman.
Buldum.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars ve şimdi de Jüpiter.
Bakalım şimdi sırada hangi gezegen varmış?
Yaşasın!
Yaşasın!
Aa, uzayda bir gökkuşağına rastladım.
Oo! Aa, dur bekle, bu bir uzay gökkuşağı değil. Bu renk halkaları bir gezegenin etrafında dönüyor Sally.
Aa!
Hey!
Yaşasın!
<laughs>
Halkalı bu gezegen benim de en sevdiklerimden.
Adı neymiş acaba?
Bir bakalım.
Satürn gezegeni.
Renkli halkaları olan topu bul Nick.
Satürn bu olmalı.
Tam bir mücevher. Hadi yeniden hızlanalım.
Hey!
<laughs>
Şuraya bak Sally, 6 gezegenin adını bulduk bile.
Ve geriye sadece 2 tane kaldı.
Ama hangisi nereye gidecek?
Sen halkalı bir tane daha ara, ben de yeşile çalan mavi olana bakayım.
Ah, işte orada. Halkalı bir gezegen daha. Ama bununkiler yukarıdan aşağı.
Bak, şurada da yeşile çalan mavi bir gezegen var. <laughs>
Uranüs gezegeni.
<laughs>
Neptün gezegeni.
Uranüs ve Neptün birbirinin pek de aynı olmayan ikiz gezegenler.
Uranüs buraya giriyor çünkü o daha yakın.
Neptün de buraya giriyor çünkü geriye bir tek o kaldı.
8 gezegenin de adını bulmayı başardık.
Ve maketimi de tamir ettiniz. Çok teşekkür ederim çocuklar. Ne kadar akıllısınız.
Kedi, ne dersin, artık geri dönsek mi?
Hadi gidelim.
Sırayla dizilir bak gezegenler, Merkür ve Venüs, Dünya ve Mars. Onlardan sonra da gelir sırayla Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Jüpiter, Satürn,
Uranüs, Neptün. Gezegenler tıpkı boşlukta dolaşan toplar. Her birinin kendine özgü bir değeri var. Toplam 8 gezegen var ama birinde yaşıyoruz biz. Dünya gezegenidir bizim evimiz.
Yaşasın! Ha, gezegen ismi oyunu çok eğlenceli.
Şimdi neyin ismini bulsak?
Yıldızlara ne dersiniz çocuklar?
Yapma kedi. Bu bütün gecemizi alır.
O zaman en iyisi hemen başlamak. Bunlar Sally ve Nick, şunlar Jeffrey ve Preston, onlar Sylvie ve Jake. Aa işte Stella da orada. Merhaba Stella. <laughs>